Bugün e, aramızda Kültür Eski Bakanımız, Parti Meclis Üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız, Kültür İşlerinden Sorumlu Genel Başkanımız Sayın Ercan Karakaş aramızda.
Şimdi Maltepe'deyiz. Maltepe'den Sinemaya Destek. C H P Kültür Sanat Platformu'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ercan Karakaş ve Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, belediyelere ait yerlerde kültür sanat çekimlerinde ücret alınmasıyla ilgili olarak Küçükyalı'da ortak bir basın toplantısı düzenledi.
Yine Parti Meclis Üyemiz, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Kadir Gökmen Öğüt aramızda. Parti Meclis Üyemiz yazar Zeynep Altınok aramızda. Ve ayrıca her zaman çalışmalarından övgüyle bahsettiğimiz, saygı duyduğumuz, <clears throat> yaptığı çalışmalarla toplumun hassasiyetlerini ön plana çıkaran
Basın toplantısına Karakaş ve Kılıç'ın yanı sıra C H P Parti Meclis Üyesi Zeynep Altıok, yönetmen Derviş Zaim ve C H P İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt de katıldı.
yönetmenimiz Sayın Derviş, hepsine hoş geldin diyorum belediyemiz adına. <clears throat> E, bugünkü etkinliğimizin, e, basın toplantımızın amacı arkadaşlar, e, Türk sineması biliyorsunuz son yıllarda çok önemli başarıların altına imza atıyor. Çok değerli yönetmenlerimiz dünya sinemasında ön plana çıkıyor. Bu çalışmaların Türkiye'de desteklenmesinde bir zorunluluk olduğunu düşünüyoruz. Özellikle de Türk sineması ile ilgili ki bu sene yüzüncü yılını e, kutluyoruz sinemamızın, sinema tarihimizin. E, yüzüncü yılda Türk sinema yönetmenlerine, şirketlerine daha fazla olanaklar sunulması gerektiğinden yola çıkarak İstanbul'da bazı ilçelerimize çok e, astronomik rakamlar talep ediliyor film çekimleri için saatle, saat ücreti bakımında. Biz de Maltepe Belediyesi olarak yüzüncü yıl vesilesiyle bundan sonra Maltepe sınırlarımız içerisinde hiçbir şirketten, hiçbir yönetmenden, oyuncudan ücret talep edilmeden e, ücretsiz bir şekilde Maltepe'mizin sınırlarını sanatçılarımıza, sinemacılarımıza, yönetmenlerimize açıyoruz. Bunu sizinle paylaşmak için bu basın toplantımızı düzenledik.